Rengin güzelliğini görüyor musunuz? Evet, tint de bu şekilde görünüyor. Hiçbir şekilde dudaklarımda çerçeve yok. Tamamen kendisi ve kendi kapatması yani. Çok güzel. Gerçekten rengi de bu arada güzel. Ne diyorsunuz? Biraz daha uygulasak mı? Bu arada gün kaçıyor. Ben çok oyalandım bugün. Çok keyifle yaptım yani makyajı. O yüzden biraz fazla takıldık buralarda. Azıcık daha uyguluyorum. Evet, bu şekilde bir görüntümüz var. Şimdi birazcık kurumasına izin verelim ve alttaki renk nasıl olacakmış ona bakacağız en son. Ama ben elimdekilerden size şimdi göstermeye çalışacağım zaten. Bu çok sarı. Görüyor musunuz bunun ne biçim bir sarı olduğunu? Ya sarı güzel bu arada, hani yakışana yakışacak bir renk. Onu da söyleyeceğim ama yüzünüzde bu arada o kadar sarı görünmüyor. Şimdi şuna bir bakalım. Islak bir mendilim var. Nasıl çıktığına ve çıkmadığına daha doğrusu. Oo, güzel.